Arkadaşlar herkese selam.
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 <laughs>
Bugün Urfa'dayız. Sizin için geldik. Tüm lokal lezzetleri denemeye geldik.
Bir günde neler yenilebilir?
Aynen.
Bu videoda şimdi onu göreceğiz. Şimdi Cevahirhan'a geldik.
Çok yazdınız Cevahir'e gidin Instagram'dan.
<laughs> Öyle bir şey olmadı.
<laughs>
Gittiğimiz yer bizi buraya önerdi. Güzel yöresel yemekler olabiliyormuş.
Aynen. İçerisinde bayağı baktık. Bayağı büyük bir yere benziyor.
Şimdi içeri girelim.
Bakalım. Tüm tatları deneyeceğiz sizin için. Bakalım. O zaman sofrada görüşürüz.
Aynen.
Arkadaşlar şu an geldik. İçerideyiz. Siparişi verdik. Bakın dolu dolu bir sofra görüyorsunuz.
Acılı ezme. Bu biraz acı tatlı bir şey. Fasulye bilmiyorum, bu kahvaltıda garip geldi bana.
Aynen, çok benim hoşuma gitmedi. Şu da biraz farklı gibi, böyle nohut.
Böyle nohut kavurma gibi bir şey.
Aynen.
Yoğurt, kaymak. Böyle sıcak bir peynir getirdiler. Köy peynirini sıcak suya koymuşlar. Şurada köz patlıcan, biber var.
Aynen, onları hiç aslında
Şu ne acaba?
denemedim.
Köz bibere benziyor galiba.
Aynen.
Böyle bir sofraya oturduk şu an.
O zaman arkadaşlar sıcakmış bayağı.
Dikkat et, ağzını yakma.
Çok sıcak.
Üstünü menemene bandırmayı sever. Heh. Afiyet olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar.
O zaman biz burayı bir bitirelim hızlıca.
Before after.
Bizden bu kadar.
Evet, ters olduk. After da bu arkadaşlar.
Yedik bayağı. Şu böyle kuru biber dolması çok güzeldi. Şu acılı ezmesi güzeldi. Ya onun dışı çok yöresel şeyler bize, ya şun güzel gelmedi mesela. Şu güzel gelmedi.
Şu da benim hoşuma gitmedi.
Ama şu arkadaki mesela tahinli susamlı bir şey karışım yapmışlar. O güzeldi. Kaymakları güzeldi. Bir yoğurt geldi ama diyorum ne yoğurdu? Köy yoğurdu. Ben işte neyden yapıldı aslında diye sormak istedim. O cevap alamadım oraya. Şurada biberleri mesela zeytini mesela çok şeydi ya. Böyle su gibiydi yani. Bilmem, bir garip geldi bana zeytin.
Aynen. Bir de tek kişilik kahvaltıda getirmediler.
Ki aynen tek kişi, biz aslında yemek yemeye gelmiştik ama daha açılmamış işte, bir yarım saat, bir saati vardı. Dedik işte o zaman kahvaltı işte bir kişilik getirin ki hani devamında yemeğinizi yiyelim dedik. Kabul etmediler. Şimdi buradan kalkıp başka yerlere gideceğiz.
Aynen. Bu sefer kesin ciğer.
<laughs> Bakalım ne karşımıza çıkarsa diyelim.
Okey. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Size de yemek başındaysanız afiyet olsun. Keyifli izlemeler.
Devam.
Devam ki. Arkadaşlar ikinci durağımız Kutoğlu Beylerbeyi'ydi değil mi? Kurtoğlu muydu?
Evet, Kutoğlu'ydu, <laughs> Kutoğlu.
Kutoğlu'ydu. Kutoğlu muydu?
Kutoğlu.
Evet, oraya geldik arkadaşlar. Bugün ne söyledik?
Şimdi ilk girişte
Şurada aslında şeyler var. Zaten buraya özgü şeyler var. Yemekler var. Biz burada neyi söyledik biz burada?
teşekkürler. Şimdi ilk girişte bize böyle kuru yemiş getirdiler.
<laughs>
Kuru yemişin yanında bir şey olmadı zaten. Biz de ciğer dürüm istedik.
Aynen.
Şöyle bir açalım mı içine?
Şöyle içine bakalım. Malzeme zenginliği falan nasıl?
Aynen, bir göster.
Buna bir
Bir böl ya da istersen.
ben şöyle böleyim.
Şuradan gözüküyormuş canım.
Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi duruyor.
Çok efso duruyor.
Böleme işin. Bir tane mahvettin.
Çok efso duruyor. Beğendim. Sen o yarımı yersin.
Yanında da tatlı, şıllık tatlısı söyledik. Bakalım ilk kez şıllık tatlısı yiyeceğiz. Nasıl olduğunu çok merak ediyoruz. Şimdi tadına bak istersen.
O zaman şöyle
Şu içine biberden koy bence. Şu biberden falan. İçine koy, içine.
alınır arkadaşlar. Neyse bir şu şey ciğeri yiyeyim.
Tamam, sadeye bakalım. Bir dur, bir rol yapma hemen ya. Bir tadına bak da ne olduğunu söyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsane.
Gerçekten mi ya? Daha ağzına atarken efsane hareketi yaptın.
Vallahi çok güzel. Ciğerler çok güzel. Biraz yağ var ama güzel yapılmış yani. Şeyi falan, sosları vesaire iyi ayarlanmış yani. Ağızda bir de dağılıyor.
O kadar diyorsun. O zaman benim de şu an canım çekti. Ben de bir yiyeyim.
Mükemmel.
Tatlı ile birlikte devam edelim. Arkadaşlar Hüsnü Pert. Hüsnü artık konuşamıyor.
Arkadaşlar şu biber, yani şu biberi yedim. Böyle bir acı yok ya. Geçmeyecek sandım. Şu şey var ya, 10.000 şey 1 milyon şeylik acılar falan. Ondan bence daha acıdır. Bir anda hissettiriyor böyle.
Valla benim tabaktan sadece geldi. Ağzım yanıyor şu an.
Yani ben şu an parmağımı dokunuyorum, parmağım yakacakmış hissiyatı bile var yani. O kadar acı. Lan diyorum zaten bu şey ne kadar acı olabilir diyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama yüzün şişti sanki biraz. <laughs>
Ne şişti, pert oldu.
Şimdi şıllık tatlısına geçiyoruz.
O zaman deneyeyim mi?
Dene.
Şöyle alıyorsunuz arkadaşlar.
Bu şey peynir var galiba.
Oo, içinde şey varmış bunun.
Bir tane şeyle ayır.
Oo, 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 oo.
Kameraman yemek yiyor mu diye soruyorsunuz arkadaşlar. Kameraman benden fazla yiyor. Şöyle bir deneyeceğim. İlk defa alıyorum.
Peynirinden alamadın ama sanki ondan da alsaydın. Şu peyniri de alsaydın. Neyse. Sıcak mı?
Bu da sıcakmış arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Vallahi çok sıcakmış.
<laughs> Senin ağız ben.
Ya çok hamurumsu ya.
Ha.
Çok peynir almadığım için mi böyle?
Baklava gibi değil diyorsun.
Yok.
Künefe gibi değil.
Değil.
Katmer gibi değil.
Yok. Bir çıtırlığı yok yani.
Şey gibi krep hamurunu şerbetlemişler gibi değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
İçinde fıstık var, peynir var. Evde yapılabilir bir şey.
Kesinlikle krep hamuru gibi bir şey ya.
Krep hamuru ben de öyle görüyorum. O zaman ben deneyeyim.
Sen de ne be? Şimdi
Ben şimdi peynirli yerinden alayım. Şöyle senin çatalını da kullanayım. Ben tatlı yemeyi çok seviyorum.
çok sıcak değil mi? Beğenmedin.
Hamur çok sert.
Evet.
Krepten daha sert. Ve daha yeni şerbet içinde yüzdüğü için çekmemiş. Ya evde yapılabilir bir şey ya.
Aynen.
Beğenmedim.
O zaman biz kalan tatlımızı yiyelim.
Bir sonraki durakta.
Bir sonraki durakta yine sizinle olacağız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çaya geçtik. Tatlıyı bitirdik. Şimdi ödediğimiz toplam fiyat 105 lira. Bunun 50 lirası ciğer. Ciğeri zaten gördünüz dürüm halinde.
Ciğer diyorum aynen. İçi ama doluydu.
Şıllık.
Kaç tane şiş vardı ki? 3 şiş vardı gibi sanki.
Aynen. Şıllık 30, ayran 7, su 3 ve çerez de 15 lira.
Çerez ikram zannetmiştik. Değilmiş.
Aynen.
Hayal kırıklığı.
Toplam 105 lira. Güzel. Puan verelim.
3. O da sadece ciğere. Ciğere 5 veriyorum. Şıllığa 2 veriyorum. 5 artı 2 3,5 eder. 3,5 4. Hadi.
Ben de toplam kaç vereyim? Biraz şıllık düşürüyor puanı. <laughs> Acı da çok düşürdü.
<laughs> Ciğer aslında 5 yani. 5'te 5 bence.
Yani ciğer güzel. Ciğer bence şeyinde yapılmış. Biraz soğuk sanki dürümün içindeki ciğerler. Çok İyi mi geldi?
Bilmiyorum, bana iyi geldi.
Yarısı soğuk yarısı sıcaktı.
Senin belki acıyla alakalı olabilir mi seninki?
Benimki çok sıkıntı ya.
Ağzım yüzüm yamuldu yemin ederim. Öyle işte arkadaşlar. Güzel. Önerir miyim? Yani eğer otelinize yakınsa <laughs> öneririm.
Önermem. <laughs>
Yani zaten buranın kültür yemekleri bunlar yani. Güzel. Şey olarak belki yediğiniz yer tam iyi yapmış olur ama ben şıllığı tam ya gördüm, şekliyle biraz farklıydı.
Ya zaten tadımlık yiyorsun gibi oluyor işte. Yok yok, şıllık yok.
O yüzden gelin, Urfa güzeldir. Balıklı Göl'e gelin.
Bir sonraki yerde görüşürüz o zaman.
O zaman bir sonraki istasyon Dikim Evi.
Ya of var ya, <laughs> kapatıyorum.
Hadi görüşürüz. Herkese selam arkadaşlar. Kendimize doymuyoruz.
Aynen.
Sıra gecesine geldik. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Çulluoğlu'na geldik.
Şanlıurfa'da yemek serimize devam ediyoruz.
Evet.
Çulluoğlu'ndayız.
Bugün lebeni çorbasını deneyeceğiz. Dün deneyemedik. Yoğurtlu çorba.
Şey, içini göstersene bir tanem.
İçinde hatta neler var ona bakalım.
Yarma var, nohut var.
Evet. Bir de nohut. Nohutu göremedim mi?
Böyle ben daha bir farklı bir görsel bekliyorum. Üstüne bir yağ falan yakmalarını bekliyordum da böyle <laughs> bir de şey böyle cacık mantığında ortaya koyuldu direkt zaten.
Bir tane nohut var, onu da yedim herhalde. Bir de soğuk. Ben sıcak çorba sanardım.
Ben ama sen soğuk diye okumuştun ya yorumlarda.
Ne zaman okudum hatırlayamadım.
Dün okumuştun ya bir tane. Ha. Ya, öyle aklımda kalmış okumuşsun diye. Ya işte böyle şey bildiğin cacık mantığında
Ne?
yani soğuk evde ayranla <laughs> karıştırıp yiyebileceğiniz bir şey.
Bir de yine ciğer söyledik. Buranın bak nohutu buldum, son nohutu. Bunu en sona bıraktım. Bir de şey ne söyledik? Lahmacun
Şey buranın Antep Antep diyorum.
Urfa lahmacun.
Urfa lahmacunun tadına bakacağız. Bir de yeniden bir ciğer söyledik. Hani öbür ciğer biraz dürüm falan da.
Soğuktu. Aynen.
Aynen. Dün içli köfte yedik, çok güzeldi.
Bakalım. Bugün
Bir urfa kebap yedik, aşırı güzeldi. Biberli ekmek yedik, o da çok güzeldi. Bakalım şu an şu bir soğan salatası geldi ortaya. Nane, soğan, maydanoz. İkram olarak bunlar geldi.
bir bakalım. Deneyeyim mi şöyle?
Dene.
Hatta nohutlu deneyeyim. Nohutu da son nohut.
Nohutu bitiriyorsun. Arkada çok ses geliyor. Biraz sesli konuşmaya çalış.
Ya bu biraz farklı.
Sana hitap etmeyecek bir şey gibi.
Yani bana yani buraya özgü tamam ama çok aklım alacak bir tat değil yani, anladın mı? Yani normal çorba. Günlük içtiğimiz çorba.
Çorba da değil, ayran. Ya ben şey neydi?
Aynen.
Cacık cacık. Cacık mantığında.
Aynen. Cacık mantı gibi bir şey. İşte şey yerine, hıyar yerine şey var.
Evde şu soğan şeyini, soğan salatasına bak.
Nohutla yarma var.
Bunu soğan salatasını da otobüsteki kişilerden duyduk.
Ama çok güzel gözüküyor.
Çok beğenilmiş.
Çok güzel duruyor.
Bakalım.
Çiğ mi soğan?
Soğan çiğ yedikçe soğanın sesi geliyor ağzıma.
<laughs> İyi, çiğ soğan seviyorum.
<laughs> Kulağıma.
Kavrulsaymış iyiymiş.
Ama şeyi çok güzel.
Biberin tadı fena mı, salçanın tadı?
Aha. Dur ben de seni çekeyim. Sen bak tadına. Zaten bildiğimiz soğan.
Ya ben çiğ soğan sevmem ama şöyle azıcık alayım.
Ama şeyi, sosu falan çok güzel bence. Şeyini çok güzel ayarlamışlar.
Azıcık alayım deyip zaten
Beğenmedi.
benlik değil. Ben zaten çiğ soğan sevmem. Biraz kavrulmuş olsaymış iyi olurdu. Belki biraz kavrulmuştur ama
Yine ölmemiş değil mi?
acayip soğan tadı geliyor. Tam salçası çok güzel. Biberli salça falan kullanmışlar. Bilmiyorum ya. Nane yiyeyim, ağzımın tadı gelsin.
Acısı sonradan geldi.
O zaman birazdan gelenlerle devam edelim.
Diğer yemeklere tekrar bakacağız. O zaman devam ki. Şimdi diğer söylediklerimiz geldi arkadaşlar. Ciğerimiz dolu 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 geldi.
Ciğer aşırı iyi duruyor.
Bir de bayağı şöyle sıcak duruyor. Bakacağım bunların tadına. Lahmacun da bayağı güzel duruyor. Bir de çok büyük ya.
Lahmacun mesela dışarı bizim yediğimiz lahmacundan farklı bir lahmacun gibi değil mi?
Taksi tutsan. Aynen şura şura zaten taksi tutsan 5 lira yakar.
Hayır mesela <laughs> ya bir tanem ya. Hayır ama bizim mesela Ankara'da olan lahmacundan çok farklı.
Bu kadar falan oluyor yani Ankara'daki.
Hayır ama içeriği de çok farklı değil mi? Biraz böyle kırmızı biberler, daha çok yeşil görüntü var yani.
Bayağı yeşil görüntü var. Değil mi?
Aynen. Hepsine bir tadına bak şöyle bir görelim.
Şimdi arkadaşlar şunu alıyorsun. Alıyorsun, hazırlıyorsun. Neydi? Hatay sandık içi miydi?
Aynen. <laughs> Bir önce altına şey yapıyor ya hep.
Eser hocam buradan sana meydan okuyorum.
Selam olsun. <laughs>
İzliyorsan.
Nasıl bir meydan okuma?
Bilmem. Şimdi şunu alıyorsun. Hadi.
Hadi.
Şimdi. Şurada G.
Acı geliyor.
Çiğ soğanlı. Bunun acısı da bir dakika sonra hissettim ya. Genzime geldi. Şöyle alıyorsun.
Nasıl?
Buranın ciğeri çok güzelmiş.
Gerçekten mi? O kadar fark etti mi? Şundan bir bak.
Bir de yağ oranı, yağ var ama çok yok, değil mi?
Daha az. Ne, dün günkünde daha çoktu.
Yani. Şimdi gelelim şu şahesere bölelim.
Çok uçalma ki tam böyle tadı al.
Şöyle alayım.
Ortaya doğru git. Heh.
Hop.
Şimdi bakalım içinde böyle yeşil bir şey var ya.
Maydanoz olabilir.
Maydanoz. Değil mi?
Oğlum tek tadına baksaydın.
Soğan mı alsam acaba?
Tek tadına baksaydın.
Ne? Aynen.
Bir tek tadına baksaydın. Mesela Ankara'daki cennet kuşunun lahmacunu seviyoruz ya. Bu onu geçti mi?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bana çok farklı geldi ya.
Allah Allah.
Tadı tuzu yokmuş gibi geldi.
Acılı deseydi keşke ama Urfa'da lahmacun galiba acısız oluyor.
Değil mi? Bir farklı bir şey.
Allah Allah. Bunda herhalde biraz kıyma koymayı unutmuşlar. <laughs>
Ama bilmiyorum. Bir daha şans vereyim.
Böyle daha çok yeşilliğin tadı geliyor.
Hadi bir şans da şöyle. <laughs> Ciğer koyayım içine.
Ciğerle gider. <laughs>
Yok ya, tadı tuzu fazla gelmedi bana.
Allah Allah.
Bilemedim. Ya da benim damak tadım uygun değildir.
O zaman
Ya da ikimizinki.
olabilir.
Belki diğer lahmacunlara alıştığımız için biraz farklı geliyor olabilir. Ama genel itibariyle güzel. İnsanı mutlu ediyor.
O zaman tatlıda görüşür müyüz?
O zaman tatlıda devam ki.
Ani yakalandın gibi oldu. <laughs>
Yemeği bıraktım. Şimdi arkadaşlar içli köfte geldi. İçli köfte de söyledik. Sıra gecesinde bizim içli köfte bir tık küçüktü. Bu normal, aynen normal boyutunda.
Ama o bence atımlık da böyle yani.
O benim çok hoşuma gitti. Bir de buna bir şans versek mi dedik. Şimdi içli köfte şuraları yanmış mı bunun ya?
Yok, ince yapmışlar. Onlar da taşmış.
Değil mi? Güzel aslında.
Hadi bakalım, ince olması güzel.
İnce olması güzel. Hadi. Atıyorum o zaman.
Rahat. Aslında çok da ince değilmiş. Allah Allah.
Güzel ya.
Dünkü mü bu mu sence?
Dünkü daha güzeldi. Küçükler daha güzel duruyor.
İç baharatı nasıl? Mesela Ankara'dakilerle karşılaştın. Bir fark var mı? Bir tık yukarıda mı?
İçinde şey var ya. Bu tatlımsı bir baharat var ya. Sarıya yakın bir şey var.
Şey mi? Keyli bir şey.
Kimyon gibi bir şey var ya. Ya kimyon değil, pardon.
Yeni bahar mı falan?
Bilmiyorum yani. Sen bak istersen tadına.
Bir bakayım.
Benim elim yağlı ama telefonu tutamam.
Tamam o zaman. Dışarı sence bu mu? Yoksa hani Ankara'dakilerden farkı hissettin mi?
Hissetmedim.
<laughs> Tamam o zaman.
<laughs> O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz diyorum.
Buradaki durağımız burada. Ha, bir de tatlı söyleriz.
Tamam.
Tatlıyla da aslında buradaki durağımızı sonlandırırız. Devam ki.